Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sizlere bugün şöyle anlatayım. Bu videomun çekimini daha önce gerçekleştirmiştim. Bu lifimi sizlere anlattım. Ancak gelen mesajlar doğrultusunda bu lifin başlangıç noktasında, yani şu kısmı başlarken bazı arkadaşlarımız çok zorlandıklarını, zincir üzerine dolgu yapmanın kendilerini zorladığını ifade etmişler. Ben de ardından bu videoyu çekmeye karar verdim. Sizlere bu alt tabanı başlamanın daha kolay bir yolu var. Onu göstermek istiyorum. O yüzden bu videoyu çektim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videomda bu tabanı başlarken zincir çekip üzerine iki zincir arayla dolgular yaparak gitmiştik. Şimdi öyle yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi daha kolay olacağını, sizin için daha kolay olacağını düşündüğüm başka bir yöntemimiz var. Onu yapacağız hep birlikte. Öncelikle arkadaşlar şöyle 6 tane zincir çekiyorum. En baştaki ikinci zincirime şu şekilde birleştirip bakın bir yuva elde ettim. Şimdi arkadaşlar bu yuvanın içine dolgular yapacağız sizinle. İkişer batmalı, iki batmalı 9 tane dolgu yapacağım. Bakın. Birinci dolgumu yaptım. Kapattım. Aralarına bir zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvaya ikinci dolgumu yapıyorum. Evet, ikinci dolgumu da yaptım. Bir zincir, tekrar aynı yuvaya ikinci dolgumu, üçüncü dolgumu yaptım. Bakın 3, bir zincir, dördüncü dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4 oldu. Bir zincir, beşinci dolgum, bir zincir, 6, bir zincir, 7, bir zincir, 8, bakınız 2, 4, 6, 8, bir zincir, 9 dolgu. Evet arkadaşlar, bakın 9 tane dolgumuzu yaptık ki bu tabanda 9'ar dolguyla ilerliyorduk zaten ama zincir üzerine 9 tane dolguyu doldurup çekmek tabi bu yönteme göre biraz daha zor. Ben bu yöntemi tercih ettim ama zorlananlar böyle de örebilirler. Şimdi bu 9 dolguyu doldurduktan sonra bakın dikkat edin, bir tane zincir çekiyorum ve ardından şöyle küçük bu dolguların boyutunda hemen hemen bir örümcek yapıyorum. Ve bu örümceğimin tepesine tekrar 6 tane zincir çekip bakın 6 zincir çektim. Şöyle tersini çeviriyorum arkadaşlar. Başlangıç noktasına birleştiriyorum. Bir yuva daha elde ettim. Bunun gibi bir dolgu yapabilmek için bir yuva daha elde etmiş oldum. Sonra tekrar çeviriyorum arkadaşlar. İlmeğimi çıkarıyorum. Şurada örümcek yapmadan önce çektiğimiz arkadaşlar bir zincirimiz var. Onun içine giriyorum. İlmeğimi de alıyorum elime. Şöyle arkadaşlar, pardon, tersten girdim ben. Şöyle girsem daha iyi olacaktı. Bu şekilde girdim. İlmeğimi de aldım. Başını doladım. Bu dolguya bu birinciyi bir sayıp bir tane de dolgu yapıp böylelikle bir dolgumuzu gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir zincir çektim yine arkadaşlar. İkinci dolgumu yaptım. Bir zincir, üçüncü dolgu, bir zincir, dördüncü dolgu, bir zincir, beşinci dolgu, bir zincir, 6, bir zincir, 7, bir zincir, 8, bir zincir, evet 9 arkadaşlar bakın. Bakın bu şekilde duracak. Şuraları doldurunca daha düzgün duracak böyle. Bir tane daha yapalım. Daha iyi görün. Bitirdikten sonra bakın unutmayın, bir adet zincirimi çekiyorum. Ardından küçük bir örümcek yapıyorum.
Bu küçük örümceğimin tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Örneğimi ters çevirdim. Bu 6 zinciri şuraya sabitledim. Sonra tekrar örneğimi çeviriyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Üstten ya da alttan bakın fark etmez arkadaşlar. İster böyle girin, alın yol ve yolunuza devam edin. İsterseniz ters girin, fark etmez. Evet. Bu şekilde bunu bir sayıyoruz. Şu da ikincisi. Evet, bakın böylece bir dolguyu gerçekleştirmiş olduk. Bir zincir çektim. İki dolgulu bir fıstık daha yaptım. Bir zincir çektim. Üçüncü dolgumu yaptım. Bir zincir. Dördüncü dolgu. Bir zincir arkadaşlar. Beşinci dolgu. Bir zincir. 6, bir zincir. 7, bir zincir. 8, bir zincir. 9 ve bu da arkadaşlar biliyorsunuz sonuncu dolgumuz. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar renkli ipimizi alarak üst sıradan devam edebilirsiniz artık. Ki üst sıradan nasıl devam edeceğinizin videosu zaten diğer bu lifimi anlattığım videoda var. Rahat bir şekilde buraya ipliğinizi bağlayıp orayı da gösterelim olmazsa arkadaşlar. Şöyle ben renkli ipimi alayım elime. Bir saniye arkadaşlar, bekletiyorum sizi. Renkli ipimi aldım. Ben biliyorsunuz öbür videomda da söylemiştim. Ben bu ipleri hiç koparmadım arkadaşlar. Yan taraftan ilerlettim. Şöyle renkli ipimi bağlıyorum bakınız. Şöyle aradan geçirelim. Örneğimin arkasını çevirdim arkadaşlar. Bakın şu iki fıstık arasına hemen giriyorum ve buraya hemen fıstıklarımı yapmaya başlıyorum. Kenarlarda dörder fıstığımız vardı. İki tane sardım. Birinci, ikinci, şu üçüncü arkadaşlar. Bu da dördüncü fıstığımız. Bunun dördünü birden kapatıyorduk. Ardından böyle bir fıstık yapıp buraya geliyoruz. Ardından 3 zincir çekip kendimize bir yuva oluşturuyoruz. Ardından tekrar aynı yere şu şekilde ikili fıstıklar yaparak Yine şöyle arkadaşlar bu orta noktaya da gelecek şekilde fıstıklar yaparak yolumuza devam ediyoruz. Evet, kalanını diğer videomdan izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Beni takip etmeyi bırakmayın diyorum. Kolay gelsin.